Herkese tekrardan merhaba dostlar. Para Tura kanalına hoş geldiniz. Yeni bir para kazanma videosuyla daha karşınızdayım. Bu videoda size göstereceğim site sayesinde dolar kazanabileceksiniz. İster telefon, ister bilgisayar üzerinden kullanabileceğiniz bu site tamamen ücretsiz ve yatırım gerektirmiyor. Hadi gelin hep beraber bu siteyi inceleyelim. İncelemeye başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayınız. Bugün inceleyeceğim site YSN sitesi. YSN sitesi size çeşitli görevler vererek bunların karşılığında kazanç elde etmenizi sağlayan bir site. Kazandırdığı miktarların düşük olması gözünüzü korkutmasın. Doların alıp başını gittiği şu günlerde küçük çaplı sent birikimleri bile ay sonunda sizi tatmin edebilecek meblağlara ulaşır. YSN sitesine giriş yaptığımızda bizi böyle bir arayüz karşılıyor. Bu arayüzden bir e-posta adresi ve şifre kullanarak kayıt olabilirsiniz. Kayıt olduktan sonra vermiş olduğunuz e-posta adresine bir doğrulama maili gelecektir. Kayıt olurken kullandığınız bilgilerin doğru olduğundan emin olun. Anketlerde bu bilgiler tekrar karşınıza çıkabilir ve birbirleriyle uyuşmadığı takdirde anketiniz yarım kalabilir. Ben sizin için daha önce kayıt oldum. Dilerseniz kayıt olduktan sonraki arayüzü inceleyerek videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kayıt olduktan sonra katıldığım iki anket ile ben 0.27 Amerikan doları yani 0.27 cent gibi bir para kazandım ve bunun için 10 saniye bile harcamadım. Şimdi sitenin menülerine kısaca bir göz atalım ve menülerde özellikle dikkat etmenizi istediğim birkaç seçeneği sizinle paylaşayım. Menülerimizde anketler, teklifler, iştirakler, param bitti, forum ve daha kısmı yer alıyor. Menümüzün altında ise ücretli anketler, nakit teklifler, tavsiyeler, ayrıyetten yardım ve forum kısmı yer alıyor. En çok kullanacağımız iki menü anketler ve teklifler arkadaşlar. Anketler menüsüne geldiğimizde anketleri tamamla seçeneğini tıkladığımızda bize yarım kalmış anketler gösteriyor. Ama bizim yarım kalan anketimiz yok. Çünkü ben kayıt olduktan sonra bu anketlerin hepsini tamamladım. Ama burada alt kısma doğru ilerlediğimizde 10 soru için 0.02 cent kazandıran bir anket var. Burada size 10 soru soruyor ve karşında 0.02 cent gibi bir para veriyor. Bu anketi her daim yapabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir sınırı yok. Ama anketlerin her zaman kazandırdığı kısıtlı oluyor. En fazla 3-4 dolar kazandırıyor. Ama tabii ki bunu yoğun bir şekilde yaptığınızda 3 dolar, 4 dolar, 3 dolar, 4 dolar bunlar biriktiğinde gerçekten çok güzel paralara ulaşabiliyor. Bundan daha çok, anketlerden daha çok teklifler çok daha fazla para kazandırıyor. Teklifler menüsüne geldiğimizde YSN tekliflerini tıklıyoruz. Evet, sizin de gördüğünüz gibi arkadaşlar size verdiği çeşitli görevleri tamamlayarak 150 dolar dahi kazanmak mümkün. Bu liste bu şekilde aşağı doğru uzuyor. 150 dolar, 20 dolar, 0.10 cent, 3 dolar, 60 dolar, 40 dolar bir aşağıya doğru bu liste sürekli uzuyor arkadaşlar. Bunun yanında review kısmına baktığımızda bakın onda da yine çeşitli görevlerin karşında size verdiği ödüller burada beliriyor. Bu şekilde sağa doğru devam ediyor arkadaşlar. Teklif Bro, AYT stüdyolar, reklam geçti, reklam, fıstık laboratuvarları gibi sağa doğru devam ediyor. Sizden tek istediği, tek yapmanız gereken bu basit görevleri tamamlamak ve Karşılığında size sunmuş olduğu parayı almak arkadaşlar. Evet, şimdi her şeyi yaptım ama paramı nasıl alacağım dediğiniz yere geliyoruz arkadaşlar. Bunun için de param bitti sekmesini kullanıyoruz. Param bitti sekmesine tıkladığımızda burada paranızı alabileceğiniz çeşitli ödeme yöntemleri görünüyor arkadaşlar. Amazon, PayPal, Payoneer gibi şeyler mevcut. Bunların da sadece şöyle bir şartı var. Mesela Amazon'dan paranızı almak istediğinizde bütçenizin minimum 5 dolar olması istiyor. Yani biriktirdiğiniz paranın anketleri çözdükten sonra elinizde bulunan paranın, bakın benim burada 0.27 sent yazdığı gibi, bunun 5 dolar olması gerekiyor arkadaşlar. Mesela bu PayPal'da 10 dolar, Payoneer'de 52 dolar gibi. Ama emin olun bu 5 doları yapmak veya 10 doları yapmak çok uzun bir şey değil. Günde sadece birkaç saatinizi ayırarak bu meblağları çok rahat kazanabilirsiniz. Şimdi bende bu kadar fazla para olmadığı için size ödeme almayı gösteremeyeceğim. Yani herhangi bir kanıt sunamayacağım ama bu sitenin, yani YSN sitesinin formuna baktığımız zaman bir sürü ödeme kanıtı bulabilirsiniz. Şimdi gelin size onları göstereyim. Forma tıkladığımızda YSN sitesinin formu açılıyor karşımıza. Evet, burada arkadaşlar Payment Proofs kısmı var. Türkçe'ye çevirdiğimiz zamansa ödeme belgeleri. Ödeme belgelerine tıkladığımızda arkadaşlar bakın burada ödeme kanıtları var. Bir sürü ödeme belgesi var. En son alınan ödeme belgesi. Şimdi gelin beraber bir bakalım bunlara. Bunu açtığımızda arkadaşlar baktık. Evet, 5 dolar mesela ödeme almış. Hemen geri gelelim. Mesela hemen onun altında bakın 50 dolar ödeme almış. Bakın 50 dolar. Gördüğünüz gibi PayPal'da 50 dolar almış. Bunun gibi bir sürü ödeme kanıtı mevcut. Neden bu ödeme belgelerinden birisi de size ait olmasın? Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki incelemede görüşmek üzere. Sizin için her zaman en kısa sürede en fazla para kazanma yollarını aramaya devam edeceğim. Bunun için destek olmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.